Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün arkadaşlar Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Roblox'umuzu oynuyoruz. Bugün arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Hepinize videomuza da tak like ve abone olmayı unutmayın. Bugün yeni arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada size bir duyuru yapacağım. Çünkü arkadaşlar artık yani bugün duyuru yapacağım. Çünkü artık Minecraft videoları gelmeyecek. Çünkü Minecraft videoları artık atmayacağım. Çünkü arkadaşlar Minecraft atınca arkadaşlar Minecraft çünkü kasıyor. Minecraft videoları zor geliyor artık. Çünkü Minecraft'ta video çekmek gerçekten çok zor. Çünkü arkadaşlar Minecraft'ta mesela video çekiyorum arkadaşlar. Minecraft'ta videom durduruluyor artık. Minecraft'ta videom durduruluyor çünkü artık Minecraft videoları gelmeyecek, Roblox gelecek yani. Minecraft videoları atmaya çalışıyorum. Minecraft videolarını atmaya çalışıyorum. Minecraft'ta kaydedicim durduruluyor arkadaşlar. Çünkü Minecraft'ta video çekiyorum, hata veriyor. Çünkü Roblox'u çekeceğiz. Hadi bakalım şimdi öncelikle devam edelim. Arkadaşlar şimdi size bir en iyi parkurcu göstereceğim. Tıt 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 tıt. Şöyle bakın arkadaşlar. Size bir hileye bakın. Parkur en iyi hile. Ben en iyi parkurcuyu bakın arkadaşlar. Şöyle geçip Roblox oynuyorum. Bugün Roblox oynayacağım. Roblox'umuza abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar yeni bir karakter yapacağım. Yeni bir karakter yapacağım arkadaşlar. Roblox yeni bir Roblox karakteri gelsin. Ben yeni bir Roblox karakteri yapacağım. İnşallah videomuza tıklayıp abone olun. Minecraft videoları az gelecek. Çok Minecraft videoları gelmeyecek. İstanbul haritasını arkadaşlar 10 Ocak'ta veya 1 Ocak olsun. 1 Ocak'ta vereceğim ya da 2 Ocak. Alım dedik ya. Evet şöyle parkur bak şöyle. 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 Şöyle birader. Evet arkadaşlar ben bu parkuru hep geçiyorum. Bu parkur ya çok kolay gerçekten, bak şöyle. Ya şu bak şuna bak arkadaşlar. Şu parkura bak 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 bak. Aa bak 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 bak. Arkadaşlar ben de Roblox videoları atacağım bakayım. Hadi bakalım arkadaşlar, bu arada inşallah 1000 abone olmamıza çok az kaldı. 1000 abone oluruz. 1000 aboneye çok az kaldı. 1000 abone özel arkadaşlar video çekeceğim arkadaşlar. O videoda arkadaşlar ben yüzümü göstereceğim artık. Yüzümü göstereceğim. Yüzümü zaten biliyorsunuz yani. Yüzümü göstereceğim biliyorsunuz. Yüzümü göstereceğim. Konuşmada size duyuru yapacağım. Siz de devam edelim videomuza. Artık ben artık yani Roblox atacağım. Yani çünkü Roblox atacağım. Minecraft videoları gelmeyecek ama o videolar az gelecek. Çok video. İstanbul haritası gelmeye devam edecek. Minecraft İstanbul haritası Minecraft videoları gelmeyecek. Çünkü artık Minecraft çünkü kasıyor ya. Yani Roblox daha iyi. Tabi İstanbul Minecraft İstanbul haritası gelecek artık. Yani onlar gelmeye devam edecek. Oha. Durun arkadaşlar. Lan niye oha diyorum. Dur şöyle gel devam yok arkadaşlar. Bu biraz ben bir konuşmayacağım. Öncelikle lan çık git kardeşim, senin yüzünden düşüyorum ya. Şöyle de biz devam ediyoruz. Hop. Hop. Hoba. Tamamdır birader. Tabi arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Tabi bu da çok kolay yani parkurları ben yapmayı, ben her gün bu parkurları yapıyorum yani parkurlar yani çok kolay. Yani size zor olabilir ama ben geçeyim parkuru. Tabi Minecraft ya Roblox parkuru, böyle Among Us parkuru yazın, oradan çıkar size. Bak şöyle şöyle şöyle, tamamdır abi. Hadi bakalım. Birader şöyle çekilsen. Lan dedi Allah beni düşürdü. Tabi düştük.
Tabi Roblox daha eğlenceli. Tabi arkadaşlar ben o videoyu çekemedim yani bu. Tabi şehri cami yaptı. Bence şehri cami yaptım. Neyse şöyle devam edelim. Birader çekil. Birader çekil. Tamam abi. Birader çekilsene. Çekil lan hadi. Lan kimi itiyorsun? Çık çık git. Birader çık git. Lan birader çık git diyorum. Abi çık gitmiyor bu. Tamam birader buraya geldik. Şimdi bu en kolay parkur. Yani çok kolay bu. Yani şöyle geçer o kadar yani. Yani bu parkur bak millet bakın düşecek mi? Düşer misin lan? Düş hadi düş. Tamam düşmüyor neyse. Tamam birader şimdi bak bu en kolay bak. İçinden geçiyorsunuz ama bak bu en kolay. Şöyle atlayın o kadar. Bu arada İstanbul'da sis var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar arkadaşlarımın kanalına abone olmayı unutmayın. Siyah Maske'nin kanalına abone olun. Muhammed Tosun kanalına abone olmayı unutmayın. Siyah Maske'nin kanalına abone olun. Yani siyah eldivenli de siyah maskeli mi siyah eldiven bilmiyordum arkadaşlar. Neyse bunu biz devam edelim. Önce videomuza gelelim. Şöyle zaten Roblox'ta ev yapalım ya. Allahu Ekber. İşte Allah şöyle şöyle Allah. Arkadaşlar Allah düştüm. Neyse. Bana şöyle geçin o kadar. Şöyle ben bu parkurlara alıştım yani. Siz alışmamışsınız ama ben alışmadım sanki ya. Neyse. Birader düşüyorum. Abi konuşmayacak konuştuğumda düşüyorum. Birader. Çekil birader. Çekil. Çekil birader. Arkadaşlar şöyle devam diyoruz. Tamamdır abi. Bak böyle geçmek bak şöyle geçebiliriz. Şöyle baksana arkadaşlar ya. Abi bak hile gibi yapıyoruz. Şöyle geç geç geç. Bak boru bu çok zor. Bu en zor arkadaşlar. Bak bu öyle uzun. Öyle uzun. Birileri geçmesini de istemiyorum. Millet geçmiyor. Yok geçmiyor. Tamamdır abi. Tamamdır abi. Tamamdır. Tamam tamamız tamam tamamız tamamız tamamız. Hadi bakalım birader. Şimdi geçiyoruz. Videoda çok iyi ilerliyoruz. Bu 4 dakika oldu. Tamam böyle birader. Hadi bakalım. Şöyle geçiyoruz parkurumuzu. Evet. Tabii ben düşmedim de çoğu düşmem. Saçım kuşunuyor. Neyse. Şöyle devam ediyoruz. Gel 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 gel. Gel. Tamamdır birader. Şöyle. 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 Bak bu toplar gerçekten çok kolay ya. Bu toplar gerçekten çok kolay ya. Benim en kolay olduğu toplar çok kolay yani toplar. Abi millet düştü bak. Millet, mesela adam buradan düştü. Böyle buradan geçiliyor böyle içinden yok geçeceğiz be. Bak oğlum ben sizden daha iyiyim yani. Çok iyi parkurcuyum. Yani çok iyi. Gerçekten şöyle geçeyim bak. Şöyle parkur geçiyorum. Şöyle. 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 Şöyle tamamdır abi. Şöyle geçin. Şöyle. Arkaya bakın arkaya. Şöyle geçebilirsiniz yani. Parkur çok kolay yani. Şöyle hani geçin. O kadar böyle hoplayayım. İşte arkaya ben böyle parkurlar çok iyiyim. Bu çok kolay ama bu zor arkadaşlar. Tabi arkadaşlar geçelim şöyle. Karakterimi değiştireceğim artık merak etmeyin. Abi düşürdüm. Bu zor. Bu zor arkadaşlar. Bu biraz zor.
Tabii daha zor var. Bak oradaki görüyor musun? Bak şu şu. Bak şuradaki daha zor bak. Şu arkamdakini görüyor musun bak. İşte arkadaşlar şu şöyle kare olan bak şu işte şu sarı, yeşil, kırmızı, yeşil, yeşil olan şu sarı, yeşil, kırmızı, yeşil, kırmızı, sarı o daha zor arkadaşlar. Bak şu, dur şuraya kılıç yapayım. Tamamdır birader. Birader demeyeyim de. Neyse. Tamamdır abi. Bitirdik videomuzu, hadi bakalım. Bak şu da bu daha bu biraz zor arkadaşlar, bu biraz zor. Tamamdır. Bu da abi kolaymış yine de. Bakın arkadaşlar hiç düşmedim bak, hiç yapmadım. Tabii çok iyi parkurcuyum yani. Hiç yani yapamazsınız, ben yaparım tabii parkuru. Bu oyunun adı Roblox yani, Roblox tabii. Ben bu parkuru geçmek de çok kolay. Şöyle geçiyorsunuz. Gel şöyle. Aa düştük. Durun arkaya. Gerçekten çok kolay yani. Yani ileriye geçebiliriz. Şu bak şöyle. Şöyle ilerliyorduk değil mi arkadaşlar? Şöyle ilerliyorduk. Sonra şöyle. Şöyle ilerliyorduk. Düştük abi. Tamam ev buldum, sırrını buldum. Şöyle geliyorduk. Acaba ben şöyle gel bak. Bu da kolay yani. Bu parkurları böyle alışacağım. Baktım da bekle. Şu yan. Allah düştüm yine. Abi çok fakiriz. Neyse. Birader. Yeşile bak şöyle. O zaman yeşil. Sonra mavi. Sonra kırmızı. Yine kırmızı. Ta bak böyle kolayca geçebilirsiniz yani. Daha ben bu parkurlara alıştım da. Her gün bu parkurları geçtim. Abi şimdi çok zor. Evet şimdi daha zoruna geldi. Bu parkur çok zor arkadaşlar. Çok fazla zor bir parkur olabilir ama geçtik şöyle. Hop. Abi Roblox'un abi bu oyunun adı biliyorsunuz Roblox. Bu parkur zor. Ne tamam biz de geçebildik zaten. Biraz daha çok kolay ama bu sakın atla, ben şöyle geçebilirsiniz. Tabii tamamdır abi. Geç. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Oo bak bak. Ya bunlar çok kolay arkadaşlar. Bunlar çok kolay. Yani çok kolay değil de bu zor ama bunlar biraz zor ama ben geçebilirim yani. Şu ben parkurlara alıştım. Ama şimdi de bunlar alışman. Şimdi bak bunlara alışman. Şöyle geçiyorsunuz. Şuraya geçin. Hop. Ulan işte ben ölmedim değil mi? Ölüleri öldü. Tamamdır abi bak şöyle geçebilirsin. Tamam. Bu böyle. Bak şu. Oo düştüm. Düştüm birader. Abi düştük. Düştük abi düştük. Şöyle ilerliyorduk değil mi? Şöyle. Sonra şöyle miydi? Bekle. Of düştüm. Evet. Tamam birader. Şimdi biz buradan geçiyorduk arkadaşlar. Abi düştük yine. Abi nasıl düştüm? Şöyle miydi? Şöyleydi. Şimdi şöyleydi. Of düştüm arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar, şöyle düştük ya. Roblox'ta parkur çok zor. Roblox bu daha zor arkadaşlar. Şimdi geçiyorduk. Şöyle şöyle miydi? Tamam daha şöyleydi. Abi unuttum ya arkadaşlar. Şöyle geçiyorduk, geçiyorduk, geliyorduk. Tamam. Şöyleydi. Sonra şöyle miydi? Yok abi öyle değildi.
Birader ben şunun sırrını öğrendim. Şöyle. Sonra şöyle. O düştüm oraya. Durun arkadaşlar. Şunun sırrını öğrenebildim arkadaşlar. Bu parkur biraz zor ama yine de geçeceğiz biz. Şöyle. Ya çok zor. Şöyle tamam. Şöyle geçelim. Abi düştüm. Abi tam düştüm. Tamam şöyle gidiyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz. İlerliyoruz. Sonra şuraya da ilerleyin. Bu kadar. Bitti arkadaşlar. Bitti, çok kolay yani. Bu biraz ama bu çok zor arkadaşlar. Şunu geçelim. Bak şu içinden geçebiliriz ama geçebiliriz ama neyse. Tamamdır abi, geçtik yani. Bak bu da çok kolay yani. Parkurlar yani çok kolaydı. Evet arkadaşlar şöyle videomuz 10 dakika olsun yeter abi. Dur şuraya yaklaştığında bak koyulmuyormuşsunuz. Abi bu daha zor. Bu da zaten en zor abi. Buraya düşmüş ya. Bak şöyle gidebiliriz. Tamamdır abi. Tamamdır abi. Şöyle geçin. Devam edelim, geldik. Çekil lan. Neyse şimdi devam ediyoruz. Lan çekil. Çekil lan. Birader çekil. Allah adamın yüzünden düştüm ben. Evet bu parkta bitirip videomuzun sonuna girelim arkadaşlar. Yani arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim sonra. O bu. Şimdi böyle geçin. Geçin. Arkadaşlar hoba. Şöyle geçin. Tamamdır abi. Sonra bunu geçin. Bak bu da çok kolay. Bak şöyle de geçebilirsiniz. Bak. Bu parkurun böyle sırrını öyle bile adam var. Yani çok ama arkadaşlar bu çok zor. Bakın arkadaşlar bu daha zor arkadaşlar. Buradan kaldım. Neyse arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hadi videomuza tıklayın. Tıkla tıkla, videomuz 10 dakika oldu. Hadi tık.